Anlar oluyormuş. Haydi bakalım, hepinize iyi seyirler.
¿Cuánto por el Kia? ¿Eh?
Cualquiera.
El Kia se...
You can use a train ticket not only for travel, but also to get a nice and smooth smile. Look that. Hmm? Hmm?
<laughs> Oğlum ne güzel oldu lan. Oğlum adamdaki harbi profesyonelle baksana da topu sektirirken kendiyle alakası olmadığını laps diye hemen fark ediyor adam ya. Bunu azıcık oynar. Valla ben hemen anlayamam mesela. Bu normal bir olay bence. Ama bak şundan bahsediyorum Kordi. Bir kere geçtin ya. Bir kere geçip onu düşünsen şey yapmaz mısın hani? Lan acaba ben mi sektiremedim? Bir iki böyle etrafta yine sektirmeyi denersin. Ama gerçi bu kadar basket oynasan anlarsın ya. Curry için çok normal zaten ya.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen biz.
<laughs> Amına koydu la. Ana harbi benziyor la.
So I've been waiting for this.
Biri düşecek. Ne oldu lan? Rastgele biri mi çıkmış?
So I've been waiting for this.
Ha şey varken tamam tamam okey okey okey. Biden varken konuşmaya mı atlıyor falan. Espri dönüyor herhalde burada. Koray ne yazmış lan? Vay Goray'ım, iyi seyirler kardeşim benim. Canını yerim. Yayını izliyormuş da.
Je parle un peu français parce que j'ai étudié, j'ai étudié à Lyon. Oui, oui.
yüz liralık e, şey yapıyorum. Dolduruyorum.
Oğlum geçen attığım story'yi gördünüz mü? Attığım story'yi gördünüz mü geçen? O neydi amına koyayım ya? İnşallah iki yüz liradır diyorum ya. iki bin üç yüz elli lira ne ya?
Oh.
Ah, girişi bile değişti. Ha. Şırlak kadanak.
Şu an birim fiyatı otuz iki mi abi?
Ee, otuz iki otuz yedi abi.
Güzel abi. Bitti abi, hemen bitti.
Erken boşalma.
Müslüm, Müslüman. Tam Müslüman, Müslüman.
Müslüman, Müslüman. Allah Allah.
Allah çarpsın olmaz. Vallahi olmaz. Ulan burada kiliseleri göster.
You know, paint? We used to do this, you know, paint? Yeah, you like this? Yeah. Okay. Oh, that looks good. That looks good. All right.
Honey, Julia, you look so pretty.
Yeah.
Oh, yes.
It's today, Dad.
It's today.
Yeah.
The wedding.
Let's go.
Oh my God.
Let's go.
This is my pet duck, Adam, going for his first swim.
Benim dedem de rahmetli bir günlüğüne hafızasını kaybetmişti. Hiç kimseyi hatırlamıyordu bak, hiç kimseyi. Kadircan ben gidiyoruz, babaannem gidiyor, o gidiyor, bu gidiyor, en iyi arkadaşları gidiyor. Kimseyi tanımadı. Abi babamla arasında öyle bir bağ vardı ki dedemin. Babam odadan içeri girdi. Özkan Yılmaz dedi birden dedem. Abi tüylerim bir diken diken olduydu var ya. Harbi çok değişik hissetmiştim ya.
Be careful, Adam. Adam.
Wow, nasıl gidiyor lan?
Adam!
Allah razı olsun. Ne oldu lan? <laughs>
Do not get a dog pillow off of Temu. Oh my god. There's something wrong with this thing, bro. I swear. I,
Oğlum çok gerçek.
I, I don't want this pillow anymore, bro.
Çok değişik duruyor la.
Che. No prende, boludo. ¿Qué onda?
Portal.
Evet, tipe bak la. Gerizekalı. <laughs> Çok tatlı ya la. Mantıklı taktik ha. Denemek lazım.
Just what you expect inside her new Balenciaga.
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz. Tabii canım.
Konsepti biraz değiştirdim. Teke tek verse de kim alır? Ölümüne olacak ama. Yılan mı? Devlet Devlet Bahçeli alır. Dal dalga mı geçiyorsun canım? Çita alır. Net bir şekilde. Oğlum bu ne ya, karınca falan. Al işte geldi gene amına koyayım ya.
Bu su aygırı mıydı? Hipopotamus mu? Bu alır la bence.
Su aygırı diyoruz. Lan. Komodo ejderi seni de severim ama siker seni bu. Seni de. Sana osursan yıkılırsın. Sen de dayanamazsın buna. Volkan Demirel sen de dayanamam.
Ayı alır la ya.
Oğlum bu herkes alır ya.
Ayı alır lan.
Ha? Her firavunun bir Musa'sı vardır. Senin de Musan geldi amına kodumun oğlu. Diz çök lan. Kral geldi. Kralı kimse yenemez. İddia ediyorum hiçbir canlı fili deviremez. Öyle bir güç.
Lan. Ne yapıyorsun abla? O göl gölgeyi mi boyamaya çalışıyor?
All right, you want your receipt?
Oh, what? Like
O yüzden şimdi ne demek bu? Yılan yaşayan bölgede, özellikle köy evlerinizde. Tam köy evi şeyi, bunun arasını hatta siyahla boyayıp böyle desen yaparlar ya, arayı siyahla boyayıp. Köy evlerinizde öyle camı açıp da çok güvenmeyin arkadaşlar.
All right, you want your receipt?
Oh, what? Like I'm gonna return it?
All right, have a good day.
Some people are so ugly.
On a
Yeah, like your fucking dog.
Hey, how are you?
Hi.
These are two for three fifty.
Yeah, no shit, she works here.
What?
Look at that gator. That is huge. We were literally just swimming here earlier. That's crazy. Whoa, whoa.
Ne? Gerçek mi bu? Bu fake'tir lan. Şaka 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 kanka ya, niye bu kadar abarttın falan. <laughs> Gerçek değildir ya.
Earlier. That's crazy. Whoa, whoa.
Bence gerçek değildir ya. Video loop. Bakayım bir.
Here earlier. That's crazy. Whoa, whoa.
Bence inşallah videonun yarısı kesik falandır ya. Oğlum gerçekse çok kötü bir şey, o çocukların ölene kadar hapisten çıkmaması lazım.
I guess you wonder where I've been.
Gördü mü amına koyayım, anlamadım.
I guess you wonder where I've been.
Bu nasıl olabiliyor harbi lan? Ben de drone pilotuyum arkadaşlar. Böyle şeyleri yapabiliyorum. İznim var. Ehliyetim var. Drone ehliyetim. Bu niye Michelin lastiğine benziyor şurası? Michelin lastiğine benziyor şura bak.
<laughs> Hala yemeğe devam ediyor. Ne yapıyorsun dayı sen? <laughs> I'm gonna pop some tags, only got twenty dollars in my pocket. Ah, ah, aman. Bunu izleyen on üç yaşındaki Muhammed. Oy. Ne güzel yapmış lan. Kesin bir yeri çok kötü olacak. Kesin bir yeri çok kötü olacak. Kesin bir yeri çok kötü olacak. Orayı yapmanız lazım. Ah. Ah. Bu amına kodum.
Nee! Nee, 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 stik je uit, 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 stik je uit. Nee, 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 ga weg. Stik, stik. Oh.
This is Elon Musk.
Aşkım şuna
Yavşak.
Aşkım şuna bak, ne kadar zayıf, hasta galiba ya.
Ya aşkım sen beyinsiz misin? Görmüyor musun yarım saat önce doğmuş amına koyayım? Salak mısın ya? Ne hastası abi? Şuna bak. üç kilo üç. Ne hastası? Yarım saat önce doğmuş. Gel şuraya. Buraya gel. Tamam tamam gel. Vallahi gel.
Mükemmel bir taktikmiş. Pompalı falan sıkaydı. <laughs> Bu Türkiye'de olsa var ya güzel şeyler olur ha. Ben direkt şey yaparım. Bir tane yanıma ayna ya da cam. Hiko Baba şöyle bakarım. Akşama kadar oraya bakarım.
Ashley! Look at me!
Hazır mı? Aldınız mı biletlerinizi? Kardeş! Cuma günü çıkıyor ha.
Ashley! Look at me!
Bu, bu adam da aynı bana benziyor ya. Aynı bana benziyor oğlum ya. Harbi çok benziyoruz ya.
Look at me!
Vallahi aynısıyım ben bu adamın ya. Bu arada şaka maka bu harbi Sait Sarp'a benziyor bizim.
Look at me!
Cillian Murphy harbi bak tip olarak değil. Kafa yapısı aynı bizim Sait Sarp. Vallahi diyorum Cillian Murphy aynı Sait Sarp'ın kafa yapısı. Bak tip olarak değil. Kafa yapısı aynı Sait Sarp. Bak Sait Sarp'ın kafa yapısını göstereceğim şimdi size. Bak Sait Sarp'ı gösteriyorum size. Ya bu niye açılmadı ya? Neyse Sait Sarp'ı gösterdim size işte. Ne niye bu kadar? Ne o? Ne gördük? Ne görmemiz gerekiyordu? Bir dakika. Sait Sarp'ı bulamadım ki. Niye bu kadar tatlı? Yeah! <laughs>
I just need time. Snapping one, two.
Yeah! <laughs> Ya çok tatlı.
Where are you? You're feeling
Bak ha. Sait Sarp'ın bak burada bakın kafa yapısı benziyor. Gözüküyor değil mi? Sait Sarp'ın kafası benziyor ya Cillian Murphy'ye.
Aşk nedir? A. Yalanla eş anlamlı bir kelimedir. B. İki heceli bir kelimedir. C. Fransızca kökenli bir kelimedir.
Aşk.
D. Üç harfli bir kelimedir.
Atahan herhalde yine birine aşık olmuş, ona gönderme yapmış burada. Atahan birine tutulmuş ya. Ya ne aşk abi. <laughs>